Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Galatasaray ile Alanyaspor karşı karşıya geliyor. Ligde otuz bir puana sahip olan Galatasaray son iki resmi maçını da kaybetti. Bayern Münih ve Hatayspor karşılaşmalarında deplasmanda iki birlik skorlarla kaybeden Galatasaray iç sahada Alanyaspor karşısında kazanıp moral bulmak istiyor. Fenerbahçe ile aynı puana sahip olan Galatasaray iç sahada beş maçtır kazanmakta, Alanyaspor ise on puana sahip. Düşme potasında yer alan Alanyaspor Galatasaray ile oynadığı son maçını Alanya'da dört bir kaybetmişti bu. Karşılaşmada da işleri zor milli maç arasından sonra Sarı Kırmızılılar rahat kazanıp Manchester United maçına moralli çıkar. H bir bir nokta kırk beş on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.